Bir sorun var. Ne sorunu? Şu arkamızdaki büyük Barbie'yi görüyor musun? Evet, görüyorum. Ona borcumuz var. Bayağı bir borcumuz var ve bunu hazırlamamız lazım. Hazırlayıp ona vereceğiz. Bütün paralarımızı ona vereceğiz. Oha yani ya. Bütün paralarımızı o aldı. Bizden büyük diye. Aynen. Uf ya. Neyse, oflamayın da gelin şunu hazırlayalım. Yoksa bizi dövecek. Uf, paralar ne zaman gelecek ya? Bilmiyorum anne. Uf, onların yanında oturmaktan artık korkuyorum. Oraya oturayım bari. Evet, şimdi doldurdum. Götüreyim. Ben geldim. Borcumuz vardı. Uf, sonunda geldim. Hadi ver bakalım. İyi akşamlar. Teşekkürler. Ohu, paralarım geldi. Ah, ne kadar para geldi acaba? Biliyor musunuz? O Barbie'lerden bıktım. Onlardan uzak bir yere gitmek istiyoruz. Evet. Neden ki? Onlar kötü Barbie'ler. Biz onlara düşmanız. Ne alaka? Sessiz olun, duyuyorlar bizi. İyi ki buraya oturmuşum. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı, kanalımıza like atmayı unutmayın.